Hey man, give me two more, man.
Ne tımarı lan? Yürü lan hadi arabatı. Ne? Allah Allah. Siktir lan. Geçen gece aklımızı aldın. Yürü. Yürü lan. Al canım. Al canım. Afiyet olsun. Ne bakıyorsunuz oğlum? O bayan bayan. Go go hadi. Hadi. Go.
Kamil. Yemeğin bittiyse babacığım bir zahmet zıplıyorsun kuleye.
Ne kulesi abi?
Lan ne kulesi olacak? Nöbet tutacaksın Kamil.
Ne nöbet abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?
Allah Allah. Lan bu herif gerçekten salak ya. Lan esas gece nöbet tutulur Kamil.
Beyler size bir şey söylemem gerekiyor. Galiba bu kız bana asılıyor. Yani galiba değil kesin asılıyor. Ya kalbim duracaktı neredeyse birader.
Aferin ulan sana Tezcan. Karizmanla ayıkladın kızı. Helal olsun sana.
Belki sana öyle gelmiştir Tezcan.
Bahattinciğim nazar etme ne olur, çalış senin de olur birader. Kıskanmayalım kardeşler. <laughs> Ben yüzüğü takayım atarım size kartı Amerika'dan. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Manyağa bak. Ne kıskanacağım lan. Şimdi Tezcan'ım sen şu tabakları bir zahmet mutfağa götürüver. Tabii karizman çizilmezse. <laughs>
Çizilir tabii kardeşim. Siz yapın makaranızı. Son gülen iyi gülermiş. Buyurun.
Thank you.
No problem. Can you speak English?
Yes?
Yes. Hadi ya. Şimdi sıçtık. Allah'ım bu ne güzel bir şey ya Rabbi ya. Yo yo no no no. Ben bir şey söylemedi yo. Yani sen yemeğini ye yavrum. Balım.
Balım?
Şimdi şöyle böyle vzzz, ha, yoğurt şişmesin diye. Hani küçük böcük böcük. Ya arkadaş bu İngilizce ne kadar zormuş ya. Yani sen çok güzel, tatlısı olduğun için ben de balım dedim. İngilizce. Yesterday, good morning, futbol, Werder Bremen. Ben de ne dediğimi bilemem zaten, boş ver ye hemen ya. Domatesi ısır ısır. Soğan ye, her derde deva bak soğan. Yetiştirme yurdu cezaevi derken hayat bizi buralara kadar getirdi işte. Life if life yani. Ya ben de isterdim hani evleneyim, çocuklarım olsun. Yani cildiren.
Oh my God. Help me.
Mickey. Küçük. Ya çocuk işte yani. Sen anlıyor. Sen ağlıyor. Bak şimdi. Aşkım lütfen ağlama ya. Al. Sil gözyaşlarını.